Merhabalar.
Yılmaz Bey kim çekmiyorsun?
Yani yaklaşık 2,5 kilometre. Tamamı parke taşı. Kaldırımıyla, su kanallarıyla. Güzel. Ama şöyle, yine de bu kış şartları burada ağır olduğu için. Evet. Ben ilgileneceğim, tamam mı? Senin sorununla ilgileneceğim. Tamam. Sen yazdın değil mi? Ben senin sorununla ilgileneceğim. Hiç merak etme. Gel öpeyim seni, gel. Gel. Ama ilk defa karşılaşıyoruz. Haberin olsun. Evet. Bunların hepsini vereceğim.
Sayın Vekilim hoş geldin.
Arkadaşlar tekrar baksın.
Kale yolu muhtarı. Hoş geldin.
Sağ olun.
Şeref verdin.
Teşekkür ederim. İhtiyaç varsa bakarız yani.
İhtiyaç var. Çakırpınar'a 350 tane
Evet, maşallah. Hoş geldin. Arkadaşlar siz hiç kaymakamınızla görüşmüyor musunuz? Bunların hepsini ben tekrar ne yapacağım? Döneceğim. Ya valimize ya kaymakamımıza vereceğim.